Tek taraflı bitti. Bir lodos lazım şimdi bana. Bir kürek bir kayık. Sır kaç şişe yağ. Yer gök kırmızı. Söverim gelmişine geçmişine ayıp sayıp. Gözlük aldım, nasıl? Babam getirmiş. Bundan sonra geekim kardeşim. Şimdi Bannerlord dediğiniz oyunun bir takım eksiklikleri var. Bu Bannerlord dediğiniz oyundaki hikaye tabanlı kısmında. Aksiyon... Ay. Yakışmış mı? Çok mu yoksa böyle şey olmuş? Cringe. Nasıl diyeyim? Yani vur kafasına ekmeğini al misali. Çok mu marjinal yapmış beni? Yalarım. <laughs> Ah İstanbul, İstanbul olalı. Hiç görmedi böyle keder. Aleyna 5 TL göndermiş. Demiş ki senin sayende tanıştığım insanlara bir yenileri daha eklendi. Avukat Hanım ve Merve mi? <laughs> Çok tehlikeli, çok tehlikeli grup. Hatta işi büyütüp buluşup seni bile çekiştireceğiz. Komplo düzenliyorlarmış. Bir de avukat diye bir de ağzıma sıçıyorlarmış. Vallahi ne mutlu yani. Birbirinizi yemeyin de. Merve bir donate atmış. Aleyna'ya katılıyorum. Sayende bir sürü güzel insanla tanışıyoruz. Kap katlanır sandalyemi. Ne lan o? Sandalyeni. Sahilde yapacağımız buluşmaya sen de gel. Vallahi gelemem. Adamı sikersiniz falan düşünüyorum. <laughs> Ben korkuyorum öyle şeylerden. <laughs> Ben oraya gelmem aga. Yani normalde gelirdim de gelmem. Ben orada sinirlenirim falan. Masaya vururum bir tane, <laughs> sıkıntı çıkarır. Gözlük yakışmamış abi. Ay amına at gözlüğü kullanmıyorum. Tamam öylesine taktım ya. İğrenç durdu. Lan oğlum tamam. Tamam lan iğrenç dursun. Tamam bedenimin bir parçası değil. Bak hop çıktı. Hop girdi. Bu kadar ya. Takılma ona. Nasıl yani bedeni parçası mı abi? <laughs> Bir dakika dur. Merve mi donate atmış. Demiş ki Aleyna'ma katılıyorum. Bak Aleyna'ma olmuş. 2 günde. Bu kadınlar arasındaki müthiş iletişime bayılıyorum. Yani 2 gün içerisinde bir koalisyon kurulabiliyor. Hep beraber 30 yıllık arkadaşmış gibi konuşulabiliyor. Tamam mı? Eyvallah. Aleyna'ma katılıyorum. Sayende bir sürü güzel insan tanışıyoruz. Güzel şeyler söylüyorlar. Teşekkür ederim. Kap katlanırsan da... Bunu okuduk lan. Pardon. Avukat hanım girmiş devreye. Koalisyonun diğer parçası. Merve ile Aleyna'ya katılıyorum. Ancak herhangi bir ters hareketinde dava açmama söz... Ha. Avukat hanım zeki. Diyor ki tamam bak çok kaynaşıyoruz ediyoruz ama ayarınızı tutturun. Hani olur da böyle Tuğkan hakkında arkadan bir şeyler konuşur, bir dedikodu yaparsanız davayı vururum diyor. Avukat hanım artı bir puana geçti. Johnny Sins'e benzedin abi.
Oğlum Johnny Sins adamın kafasında saç yok. Böyle bacak var. Yani vücut desen hayvan gibi. Göz rengimiz bir tek uyuyordur. Başka nasıl benzeyebilirim yani? Gözlük takılınca Johnny Sins mi olunuyor? Ayıptır söylemesi, kızlar çıkın. Avukat hanımdan bir yeni donate gelmiş. Mesajımı yanlış okudun. Ben kızların yanındayım. Senin yanlış hareketinden bahsediyordum. Ya avukat hanım sen bana dava aç da ben de karşına sana Türkiye'nin en iyi avukatını çıkartayım, bir kapışırsınız. Hani bir şöyle bir kapışırsınız bakayım. Bu ne lan? Çete geliyorsunuz. Sevgi pıtırcıklarısınız. Bir araya gelince terör estiriyorsunuz. Bana yükleniyorsunuz. Niye? Ben ne yaptım ki size? Hadi ben olgun erkeğim. E şimdi olgun olmayan bir erkeğe yakıldım. Bu çocuk oluyor mu böyle kurt? Yavru kurt. Olmaz. Kadınlar. <laughs> Kadınlar. Avukat hanım demiş ki kapışacağım kişinin avukatın değil sen olmasını tercih ederim. Neon. Abi merhaba.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.